Bu arada kapı zilindeki yazı çok güzel olmuş babacığım.
Ha, bir de beni geri kafalı bulursunuz. Ama ben aslında kadın erkek eşitliğinden yanayım. Sildim Haluk Çetinoğlu'nu, yazdım Çetinoğlu ailesi.
Çok ama çok güzel olmuş Haluk'cum. Ellerine sağlık. Teşekkür ederiz.
Bu evde erkek egemenliğine son verilmiştir de yazacaktım ama yer yoktu o kadar.
Duygu, bu iş tamamdır. Artık baban da yavaş yavaş feminist oluyor.
Aslında Çetinoğlu da biraz şey.
Ne?
Böyle biraz erkek.
Nasıl erkek?
Yani niye Çetinoğlu? Yani sizin sülalede hiç kadın yok mu?
Evet, Meltem Hanım doğru söylüyor. Çetinoğlu yerine Çetin kızı da olabilirdi mesela.
Mesela.
Ya gidin Allah aşkınıza ya. İşiniz gücünüz mü yok sizin ya?
Yanlış bir numara girdiniz. Kredi kartı numaranızı giriniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.